Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hiç birbiriyle alakasız görünen mitolojilerin, mesela binlerce kilometre ayrılmış olan Hindistan, Roma ve Kafkasya dağlarındaki efsanelerin aslında aynı gizli yazılımı veya işletim sistemi kullandığını düşündünüz mü? Bugün 20. yüzyılın en sarsıcı ve en tartışmalı düşünürlerinden biri olan Georges Dumézil'in başyapıtı Mit ve Destan'ı inceleyeceğiz. Bu kitap sadece eski hikayeleri değil, aynı zamanda bu hikayeleri anlatan kadim Hint-Avrupa zihninin nasıl çalıştığını da ortaya koyuyor. Önce yazarın neyi hedeflediğini ve ana temasının ne olduğunu konuşalım. Sonra kitabın 4 ana bölümünü tek tek giriş, gelişme, sonuç şeklinde ele alalım. İçlerindeki hikayeleri detaylandırıp hangi mitlerin hangi bağlantıların kurulduğuna bakacağız. Hazırsanız zihinsel bir arkeoloji yolculuğuna çıkalım. Peki Dumézil'in bu kitaptaki asıl hedefi neydi? Aslında devrimci bir amacı vardı. 19. yüzyılda itibarını kaybetmiş olan karşılaştırmalı mitoloji alanını yeniden canlandırmak. O dönemde mitoloji çalışmaları bütün kahramanlar güneşi temsil eder gibi yüzeysel doğa alegorilerine indirgenmişti. Dumézil ise kelimelerin yüzeysel benzerliğine değil, hikayelerin altındaki ortak zihinsel yapıya yani ideolojiye bakmalıyız der. Ana tema üç işlev ideolojisi. Dumézil ana tezi şudur. Tarih öncesi Hint-Avrupa halkları, Hintliler, Romalılar, Keltler, Germenler hem evreni hem de toplumu üç temel işlev üzerinden algıladı. Birinci işlev egemenlik, yüzeysel ve hukuksal egemenlik, kozmosun ve toplumun düzeni, rahipler sınıfı. İkinci işlev savaşçı güç. Fiziksel güç, cesaret, askeri hüner, savaşçılar sınıfı. Tanrılardan örnek verirsek Vedir, Indra, İskandinavya'dan da Thor. Üçüncü işlev bereket ve zenginlik. Toplumun refahı, doğurganlık, sağlık üretimi, tarım, hayvancılık, üreticiler sınıfı diyebiliriz buraya. Tanrılardan örnek verirsek Vadik'ten Asfinler, İskandinavya'dan da Frey'i örnek verebiliriz. Dumézil Mit ve Destan'da bu ideolojinin sadece tanrısal mitolojide değil, kahramanların destanlarında ve hatta ulusların tarihi anlatılarında bile temel bir hikaye üretme aracı olarak kullanıldığını gösterir. Artıları ve eksilerine bakarsak elbette bu devasa teori eleştirilerden de nasibini alır. Negatif eleştiri olarak arkeologlar durun bir dakika, bu kadar katı hiyerarşik bir yapı o dönemin arkeolojik kayıtlarıyla tam uyuşmuyor derler. Filologlar Dumézil'in bazı dil bilimsel bağlantılarına ve Hint-İran tanrı yorumlarına şiddetle karşı çıktılar ve en sert eleştiri ise bazı eleştirmenler onu kendi siyasi görüşlerini, mesela 1789 öncesi Fransız Uç Cumhuriyeti'ni veya integral milliyetçilik gibi muhafazakar modelleri antik dönemine yansıtmakla suçlar. Ancak Dumézil savunucuları bu suçlamaların çoğunun siyasi amaçlı olduğunu belirtti. Dumézil'in kendisi Nazi karşıtıydı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Vichy rejimi tarafından öğretmenlikten uzaklaştırılmıştı. Yönteminin gücü ise Roma'dan Hindistan'a kadar dağınık görünen mitler arasında derin yapısal bağlantılar kurarak alanı yeniden bilimsel bir zemine oturtmasıydı. Şimdi bu teorinin pratikte nasıl işlediğini görmek için kitabın 4 ana kısmına bir göz atalım beraber. Kitabın ilk ve en hacimli kısmı Hindistan'a, Mahabharata destanına odaklanır.
Dumézil bu destanın sadece kahramanlarının değil tüm ana olay örgüsünün arkaik bir teolojik sistemin bilinçli bir edebi aktarımı olduğunu savunur. Hikayesi şöyledir. Destanın temel çatışması nedir? 5 Pandava kardeşiyle kuzenleri olan 100 Kaurava arasındaki taht mücadelesidir. Olaylar Pandavaların en büyüğü Kral Yudhishthira'nın hileli bir zar oyununda krallığını, kardeşlerini ve ortak eşleri Draupadi'yi kaybetmesiyle başlar. Bu 13 yıllık bir sürgüne ve ardından devasa bir Kurukshetra savaşına yol açar. Analizi şöyle, Dumézil dehası burada parlar. Diyor ki bu iyi kahramanlar olan 5 Pandava kardeşi aslında Veda Panteonu'nun 3 işlevli hiyerarşisinin yeryüzündeki yansımalarıdır der. Birinci işlev egemenlik. Yudhishthira, Tanrı Dharma'nın adalet yasa oğludur. Meşru hükümdardır. İkinci işlev savaşçı güç Bhima, kaba kuvvet ve Arjuna asil hüner, Tanrı Vayu rüzgar ve Indra'nın savaş oğullarıdır. Üçüncü işlev bereket ve refah. İkizler Nakula ve Sahadeva'nın Tanrı Ashvinlerin sağlık hayvancılık oğullarıdır. Destanda da sığır ve at yetiştirme uzmanıdırlar. Peki ya Draupadi, yani kralın eşi? Beş kardeşin tek bir kadını paylaşması skandal gibi görünse de Dumézil'e göre teolojik bir zorunluluktur. Draupadi, üç işlevin tamamını tek bir varlıkta toplayan üç değerli tek tanrıçanın Sarasvati gibi yansımasıdır. Kardeşlerin onunla evlenmesi üç işlevin birleşerek tam ve egemen bir toplum oluşturmasını sembolize eder. Eskatolojik bağlantı, dünyanın sonu. Peki ya Mahabharata'nın o büyük savaşı, Dumézil'in bunun aslında Hint-Avrupa dünyanın sonu, yani eskatolojik dünyanın sonu demek, mitinin bir kopyası olduğunu söylüyor. Ve bu noktada İskandinav mitolojisindeki Ragnarok, tanrıların alacakaranlığı ile sarsıcı bir paralellik olarak görür. Bu destanlarda tetikleyici olaylar var, hileli oyunlar. Hintlerde Mahabharata'nın zar oyunu, Ragnarok'taki Baldur'un öldürdüğü oyun, işte bunları paralellik olarak görür. Kötülüğün temsilcisi olarak Hint mitolojisindeki Duryodhana, İskandinav mitolojisindeki Loki, Ragnarok. Kör aracı olarak da hileye göz yuman kör kral Dhritarashtra, çok garip isimleri var. Mahabharata'da genel destanın adı ve Loki tarafından kandırılan kör tanrı Hödür. Sonuç şöyle denir: kozmik bir yıkım ve ardından arınmış bir dünyanın yeniden doğuşu gelir. Genel olarak şöyle toplarsak bu bölümün nihai sonucu şudur. Mahabharata dağınık halk hikayelerinin bir toplamı değil, alem usta uzmanlar tarafından arkaik bir teolojik, eskatolojik mit sisteminin bilinçli ve hesaplanmış bir şekilde destan formuna aktarılmasıyla yaratılmış devasa ve tutarlı bir edebi yapıttır. Şimdi Hindistan'dan Roma'ya uçuyoruz. Bu bölüm Dumézil'in en cüretkar tezi, mitin tarihe dönüşmesi. Dumézil, Romalıların Yunan veya Hintliler gibi zengin bir mitolojisi olmadığını değil, bu mitolojik mirası alıp dönüştürdüklerini savunur. Tanrısal mitleri tarihleştirmişlerdir. Okuduğumuz Roma'nın ilk zamanlar tarihi gerçek olayların sisli bir kaydı değil, Hint-Avrupa ideolojisinin ulusal bir bellek kurgusuna dönüştürülmüş halidir.
Hızlıca Roma'nın efsanevi dört kralın hikayesini böyle özetleyeceğim. Romulus kenti kurar, yasaları koyar, şiddetli kurucu olarak geçer. Numa Pompilius tamamen barışçıldır, tüm dini kurumları oluşturur, dindar düzenleyicidir. Tullus Hostilius tamamen savaşa adanmıştır, savaşçı kraldır. Ancus Martius kenti genişletir, limanı kurar, refahı arttırır. Dumézil'e göre bu sıralama tesadüf değil. Üç işlevin zaman eksenine yayılmasıdır. Şimdi size az önce söylediğim kralların hangi işlevlere denk geldiğini söyleyeceğim. Çünkü bunlar paralel demiştik en başta. Böyle bir tez sunmuştu bize. Birinci işlev egemenlikti. İkiye bölünmüştür. Romulus egemenliğin şiddetli büyüsel yüzünü gösterir. Numa Pompilius egemenliğin hukuksal dindar yüzünü gösterir. İkinci işlevimiz savaşçı ve güçtü. Tullus Hostilius savaşçıydı. Bunu karşılar. Üçüncü işlev bereket ve inşa yüzüydü. Ancus Martius da bunu karşılar. İkinci hikayeye geçiyoruz. Sabin Savaşı. Roma'nın ilk büyük savaşı. Romulus ön Romalıların komşu Sabinlerin kadınlarını kaçırmasıyla başlar. Sabin kralı Titus Tatius savaş açar. Savaş iki halkın birleşmesiyle biter. Bu hikayenin detayı SPQR'de var. Ben okumuştum. Güzel bir hikayeydi. Bakmanızı öneririm. Analiz. Analizi şöyle yapar. Dumézil'e göre bu tarihi olay aslında Hint-Avrupa mitolojisindeki temel kuruluş savaşı şemasının tıpkı İskandinav mitolojisindeki Aseler gibi ile Vanlar arasındaki savaş gibi Roma toprağına uyarlanması olarak görür. Romulus ön Romalıları birinci ve ikinci işlev, Titus Tatius Sabinleri üçüncü işlev, iki grubun savaş yoluyla birleşerek tam bir toplum oluşturması gerekir. Edebi yankısı da Aeneis. Bu yapı o kadar güçlüdür ki Vergilius Aeneis yazarken bu tarihleştirilmiş kuruluş mitini bilinçli olarak kopyalamıştır. Aeneas dindar birinci işlev, Tarkon savaşçı Etrüsk ikinci işlev, Latinus zengin barışçı üçüncü işlev. Sonuç. Bu bölümün sonucu şudur. Roma'nın mitolojisi kaybolmamıştır. Mitoloji tarih yazımının içinde malzeme olarak kullanılmıştır. Üç bölümü çerçeve hem destan hem de tarih yazmak için mükemmel bir iskelet sağlamıştır. Üçüncü kısım bizi yazılı kültürün dışına, sözlü geleneğe ve folklora götürüyor. Dumézil, Kafkasya'da yaşayan ve antik İskitlerin mirasçıları olan Oset halkının sözlü Nart efsanelerinin külliyatını inceler. Osetler, Hint Avrupa olmayan halklar tarafından çevrelenmiş bir ada durumundadırlar ve bu ideolojinin korunumu için benzersiz bir laboratuvar sunar. Analizini şöyle yapar, işlevsel eleştirme. Dumézil, Nart destanlarının temel sosyal yapısını, kahramanları doğrudan üç işlevsel aileye bölündüğünü keşfeder. Bu teorinin belki de en net ve en doğrudan ifadesidir. Şimdi bu Nart ailelerinin içindeki işlevsellere nelere denk gelir ona bakalım. Birinci işlevsel egemenlik, bilgelik. Kuvveti zekalarından geliyordu. Aile ismi var. O aile ismini telaffuz etmesi zor. O yüzden onu ekrana yazacağım. Kuvveti zekalarından geliyordu. Akıllılardı, entelektüeller. Destandaki ana rolleri sihirli kupa etrafında ritüelistik şölenler düzenlemeleriydi. İkinci işlev savaşçı güçtü. Erkeklere yiğit ve güçlüdürler, savaşçı ailedirler. En büyük kahramanlar Batras, Soslan, Bu soydandır. Üçüncü işlev zenginlik, bereket işleviydi. Hayvan sürüleri sayesinde zengindiler. Sayıca kalabalık, muazzam servet sahip ancak kalleş ve ödlek olarak tasvir edilirlerdi. Bu aile isimlerini vereceğim. Hepsi bu anlattığım işlevlerde gelen aile isimleri var. Onları vereceğim. Telaffuz zor çünkü onu yapamam. Hikayeye gelelim. Bu üçlü yapı destanların ana anlatı motorunu oluşturur. Ataların üç hazinesi. Bu hikaye üç işlevi temsil eden üç sihirli nesnenin tıpkı İskit köken mitindeki altın kupa, balta, saban gibi nasıl paylaşıldığını veya bir kahramanın bu üç alan nasıl sınavdan geçtiğini anlatır. İkinci işlev ve üçüncü işlevde bulunan ailelerin savaşı var. Bu zenginler ile güçlüler arasındaki temel çatışmanın en saf dramatizasyonudur. Akıllılar bu savaşta genellikle tarafsız hakem rolünü üstlenir. Sonuca gelirsek, Oest halkının olağanüstü tutuculuğu sayesinde antik İskitlerin Hint-Avrupa ideolojisi artık gerçek bir toplumsal yapıya karşılık gelmese bile bir zihinsel çerçeve ve folklorik anlatı motoru olarak binlerce yıl boyunca sözlü gelenekte hayatta kalmıştır bu efsaneler. Kitabın son analitik bölümü ideolojinin devasa anıtlarda bulunmadığını kanıtlar. Bu yapı bazen kısa anlatılar veya mini destanlar içinde sığınak bulur. Bu bölüm ideolojinin coğrafi yaygınlığını ve biçimsel esnekliğini Yunan, Kelt ve Germen kültürlerinden örneklerle inceler. Hikaye 1. Paris'in Seçimi. Çoban Paris'ten 3 tanrıça arasında en güzel elmasını vermesi istenir. Dumézil bu çok meşhur hikayenin 3 işlevli bir seçimin mükemmel bir örneği olduğunu gösterir. Üç tanrıça şunlardır. Hera, Asya'nın hükümdarlığını vaat eder. Athena, savaşta zafer vaat eder. Afrodit, en güzel kadının aşkını vaat eder. Analizi şudur. Paris, Hint-Avrupa hiyerarşisini hiçe sayarak en itibarsız olan üçüncü işlevi cinsel zevki seçer. Dumézil'e göre bu ideolojik bir günahtır. Paris'in bu yanlış tercihi birinci ve ikinci işlevin intikamını tetikler ve cezası vatanın Troya'nın mahvolmasıdır. İkinci hikayeyle devam ediyoruz. Maçalar Üçlüsü İrlanda'dan. İrlanda'da bir başkentin adını açıklamak için neden hepsinin adı Maça olan üç farklı kadın hikayesi anlatılır. Analizi şöyle Dumézil'in. Bu üç adaş figürün üç işlevin tek bir Kelt tanrıçası Maça tarafından üçlemesi olduğunu savunur. Maça A bir kahin ve kral kızıdır. Maça B bir savaşçı kraliçedir. Maça C bir çiftçinin karısıdır, doğurganlığıyla ilişkilidir. Bu bölümün sonucu bu mini destanların ideolojinin sadece büyük toplumsal sistemler kurmak için değil aynı zamanda ahlaki dersler aktaran, örneğin bilgelik, her zaman şiddet ve servete yeğlenmelidir. Esnek bir yapılandırma şeması olduğunun kanıtıdır hem de. Peki tüm bu analizlerden çıkardığımız nihai sonuç nedir? Dumézil Mit ve Destan'da bize gösterdiği şey bu ortak Hint-Avrupa zihinsel yapısının farklı kültürel bağlamlarda nasıl farklı edebi türlere dönüştüğüdür. Mitten destana.
Arkeolojik yapı Tanrı'nın üç işlevi ve dünyanın sonu savaşı, kahramanların devasa epik anlatısına Mahabharata'ya dönüştü. Mitten tarihe Roma örneğinden aynı teolojik yapı Kuruluş Savaşı miti ulusal bir tarih anlatısının Sabin Savaşı ilk dört kralın iskeleti haline geldi. Mitten folklora, Oset Kelt mitolojisinden ideoloji binlerce yıl sonra bile sözlü gelenekte Nart efsaneleri, Paris'in Seçimi bir hikaye anlatma motoru olarak yaşamaya devam etti. Dumézil bu zihinsel arkeolojiyi yaparak insanlığın en eski anlatı üretme mekanizmalarından bazılarını deşifre etmiştir. Mit ve Destan okunması zor ama ödülü büyük bir eser. Bize en farklı kültürlerin bile derinler nasıl ortak bir mirası paylaştığını hatırlatır. Bu derin dalışı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de bildiğiniz mitoloji bağlantıları veya Dumézil'in teorisi hakkında düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.